Herkese merhaba. Capslock'ta girişim ve teknoloji dünyasının haftalık gündemine hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. İnanılmaz bir hafta var. Bu arada hani bunu böyle bu heyecanı baştan baştan belirtmek istiyorum.
Evet.
Ama başlamadan önce hemen duyurularımızı yapacağız. Bizler sadece bir podcast, sadece bir video çeken platform değiliz. Multidisipliner içerikler üretiyoruz. Ana mecramız Instagram. Bizleri lütfen Instagram'da takip edin. Çok güzel içeriklerimiz, çok güzel haberlerimiz var orada her gün yayınladığımız.
Ve olacak da.
Bunun haricinde de devam edecek. Bunun haricinde de açıklama kısmında bir Patreon linki var. Bizleri desteklemek isterseniz oradan destekleyebilirsiniz. Bu bölümün sonunda da patronlarımızı okuyacağız zaten, destekçilerimizi ismini. Ben ilk haberle başlıyorum. Albumera yatırım aldı. 3 milyon dolar değerlemeyle. Albumera biraz bir pazar yeri diye düşünebiliriz.
Hı hı.
Fotoğrafçılar ile fotoğraf çekilmek isteyen insanları. Böyle ilk şey doğuruyor insanda. Hani ben niye fotoğraf çekilmek isteyeyim ki? Hani profesyonel birine. Bayram değil, seyran değil gibi çınlıyor. En azından bana öyle olmuştu ama bu işin turisti var.
Ama karım hamiledir belki.
Bunun turisti var. Bir yere gidiyorsun Kapadokya'ya, orada biriyle ucuza.
Evet.
Bir de sanırım yanlış bilmiyorsam, eğer yanlış söylüyorsam bizi düzeltsinler yorumlarda. Sanırım ilk 30 dakikada ücretsiz bir denemeleri var fotoğrafçıyla. Çünkü 30 dakikada ben 80 tane profil fotoğrafı çektiririm abi. Yani o yüzden
Ama eminim ki böyle işlemiyordur. Yani 30 dakika ücretsiz de.
ya bilmiyorum nasıl işlediğini. Bu yatırımla birlikte 1.1 milyon pound gelire ulaşmak istiyorlar. Ardından bir tur daha düzenleyip global açılımı böyle iyice yayacaklar. Özellikle Amerika diye düşündüklerini ben anladım. Ama kendileri belirttiği 12 ülkede 100 şehre açılmayı hedefliyorlarmış. Bol bol da tebrik edelim.
Hı hı.
Yakından da takip ediyoruz.
Sıradaki yatırım haberimize geçiyoruz. E-ticaret sitelerinin arttırılmış gerçeklik deneyimi yaratmasına imkan veren Art Labs 2 milyon dolar değerlemeyle yatırım aldı. Bu Art Labs abiler arttırılmış gerçeklikle aslında yeme içme sektöründe Diner isimli bir hizmetle kısa sürede bayağı bir kullanıcıya ulaşmış.
Hı hı.
Şimdi de hizmetlerini yeme içme sektörünün dışında özellikle bu büyük pazar yerleri, işte moda, aksesuar, giyim gibi şeylere, sektörlere yöneltmek istiyorlar. Yani aslında bir eşya alacaksanız, örnek veriyorum, o eşyayı evinizde bir yere konumlandırıp nasıl durduğunu görmenizi sağlayan bir girişim. Bu girişim bu hizmetiyle pazar yerlerine aslında şöyle faydalar sağlıyor. İade oranları düşmüş.
Çünkü ben onu işte arttırılmış gerçeklikle gözlüğü gözümde görebiliyorum.
Çünkü zaten görüyorsun. Aynen hani evet, evet.
Ayakkabıyı ayağımda görebiliyorum. Herhangi bir tabloyu duvarıma ki ya bu arada biraz sitelerine gidip inceleyin.
Hı hı.
Gerçekten güzel teknoloji üretiyorlar ve çok da kaliteli gözüküyor.
Hı hı.
Hani e-ticaret zaten çokça yükselen bir pazar ama bu AI eklenmesi ve bu şekilde ürünleri görecek olmamız zaten aslında 2019'dan bu yana çokça konuşulan bir şey.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Burada da böyle başarılı bir girişimimizin olması çok güzel açıkçası.
Ve bu girişim sayesinde de şirketlerin herhangi bir kodlama yapmasına gerek olmuyor. Direkt entegre olabiliyor. Tabii ki güzel bir şey. Alınan yatırımın tam miktarı belli olmamakla birlikte çok merak ediyorsunuz. Bunu zaten öğrenebileceğiniz <laughs> yerler var.
Aynen.
Biz tebrik edelim kendilerini. Güzel haberlerini buradan duyurmayı dileyelim.
Hayırlı olsun. Diğer bir yatırım haberi Robotistan'dan.
Hı hı.
Robotistan biliyorsunuz ki maker'ların diyebileceğim, hani sen herhangi bir eğer 3 boyutlu bir şey yapıyorsan oradan bütün araçlarını, gereçlerini, kaynaklarını alabiliyorsun. Eğer işte bir Raspberry Pi alacaksan bir yere bağlamak için onu oradan alıyorsun. Yani bütün bu teknolojik, biraz daha maker diyebileceğimiz insanların daha teknoloji hem eğitim hem teknoloji alanında alışverişin yapıldığı bir site olan, bir pazar yeri olan Robotistan 1.1 milyon lira yatırım aldılar. Özellikle bu çocuklarımızın, gençlerin hani bu tarafta eğitimini, bir maker olmasını, o analitik düşüncesini desteklemek istiyorlar ki bu çok güzel bir vizyon. Ve bulundukları pazarda, bulundukları ekosistemde daha da bu yatırımla birlikte büyümeyi hedefliyorlar.
Evet.
Çokça hayırlı olsun.
Hı hı. Hı hı. Şahane. Yatırımları tekrar tebrik ediyoruz. Şimdi müşteri destek çözümü sunan Juphy, APY Ventures'tan 750.000 TL yatırım aldı.
Hı hı.
Juphy bu e-posta, yorum, DM, yani sizin müşterilerle temas kurduğunuz ve çoğunlukla geri bildirim aldığınız bütün alanları birleştirerek bunlara tek bir platform üzerinden cevap vermenizi ve takip etmenizi sağlıyor. Türkiye'nin yanında Amerika'da da hizmet veren bir girişim Juphy ve bu alınan yatırımla birlikte bu pazar yerlerini, hedef kitle olan pazar yerini arttırmayı amaçlamış.
Bu arada ben Juphy demiştim videoda, önceki çektiğimiz videoda.
Ben de Juphy dedim.
Sen de Juphy dedin, Juphy dedin. Yani telaffuz hangisi ise
Ya işte bir tanesinden biri doğrudur diye yani biz deniyoruz.
hani kusura bakmasınlar en azından.
Parantez içinde okunuşunu da yazabilirsiniz altına.
Aynen.
Hiç önemli değil. Biz asla bozulmuyoruz.
Diğer bir habere geçiyorum. Partymag 5 milyon lira değerlemeyle yatırım aldı. Şimdi Partymag 2018'de kurulan ve İstanbul'daki, İzmir'deki, Çeşme'deki mekanları müzik zevkine göre listeleyen kişilere bir uygulama, bir platform.
Hı hı.
Şimdi ilk böyle anlatınca hani
Ama sonradan değişti galiba bu müzik zevkine göre falan. Çünkü ben Kolektif House'da bir etkinlikte kurucusuyla birlikte vakit geçirmiştim.
öyle mi?
Yani bir yarışma içinde, ya Nike için falan olabilir, yanlış hatırlıyorsam kusura bakmasınlar. Daha başka bir platformdu ve ya çok tatlı bir çocuk gerçekten kurucusu veya kurucu ortağı, yanlış söylemeyeyim.
Aha, ya
Ama yani şu an tabii ki onlar için sıkıntılı bir dönem olduğunu biliyorum. Bu sıkıntılı dönemde de yatırım almak tabii ki de çok güzel bir şey.
heh, Tam oraya geleceğim.
Ama neden aldılar? Nasıl aldılar?
Şimdi nasıl böyle bir dönemde etkinlik ve mekan dikeyinde yatırım almak?
Demek ki farklı bir yere gidecekler.
Yusuf Şahin yatırım yapıyor anladığım kadarıyla, solo giriyor.
Hı hı.
Ve şöyle bir vizyona sahipler. İçeriye biraz daha fintech olacaklar. Bu mekanlardaki ödeme sistemlerini, yani direkt mobil ödemeyle, QR ödemeyle içeriye bir entegre yapıp ben Partymag'den bakacağım mekana, etkinliğe.
Ve hatta belki mekana gitmeden bile ödemeni yapabilirsin. Bir paket falan oluştururlar belki.
Kesinlikle belki de. Ve işte oraya gittiğimde yanımda cüzdan gerekmeden sallıyorum. Bu uygulamayla ödeme yapabilecekmişim.
Hı hı.
Yani biraz daha finansal çözümleri içeriye getirmeye çalışmışlar.
Hı hı.
Hani bu bir
Ve loyalty sistem falan gibi bir şey de entegre olabilir.
kesinlikle benim de aklımda tamamen o var. Yani yollar açık olsun, izleyelim. Biz de merakla bekliyoruz.
Ama bu kadar soru işaretimiz varsa onlara da söyleyelim yani bir podcast konukluğu olsun yani.
Soralım. Küçük bir röportaj da olabilir, evet.
Evet, evet. Çünkü belli ki var yani soru işaretimiz başkalarının da aklında olabilir.
Var var, benim var açıkçası. Aynen.
Türkiye ekosistemindeki son yatırım haberiyle devam ediyorum. Tabii ki de WePlay Ventures'ın yatırım sözcüsü olarak ben Erdem Şentunalı. Yine WePlay Ventures'ın bu haftaki yatırımından bahsedeceğim size. Survival türünde oyun geliştiren Gorilla Softworks 2,5 milyon TL değerlemeyle WePlay Ventures'tan yatırım aldı. Burada yani yazdık bize gelen şeye göre, açıklamaya göre tabii ki bilgisayar için bir oyun geliştirmek gerçekten zor. Bunu yazmalarına da gerek yok. Hepimiz tahmin ederiz ki WePlay Ventures'ta bakmış güzel bir oyunları var bu arada Gorilla Softworks'un. Ben deneyemedim ama The Ancients diye bir oyun. Bu alınan yatırımı da çok büyük ihtimalle bu Ancients'ın lansmanı için kullanacaklar. Çok eski çağlardan itibaren başlayıp hayatta kalma türünde bir oyunmuş. Yani dediğim gibi deneyimlemediğim için kusura bakmayın.
Evet.
Biraz böyle anlatıyorum mışlı mışlı ama ya iyi bir bilgisayarım olursa bunu merak ettim yani denerim. Öyle söyleyeyim.
Buradan da Monster'a bir göz kırpıyoruz o zaman.
Hı hı.
<laughs>
<laughs> Hiç aklımda yok ama çok sevinirim Monster gerçekten.
Değil mi? Neden olmasın Monster'ı? Bak biz burada hafta aşırı, gün aşırı oyun girişimlerinden bahsediyoruz, haberlerinden ki oyun girişimlerini direkt merkeze aldığımız bir yeni podcast'imiz var, Gözümüz Yükseklerde diye.
Aynen.
Desteklerini bekleriz tabii ki.
O zaman hani YouTube'da haberleri ve dakikaları, time code'ları giriyorsun ya.
Hı hı.
Oraya time code Monster isteği de yazar mısın abi?
Yazarım abi.
<laughs> İşimizi şansa bırakmayalım.
Hadi bakalım.
Dediğim gibi yatırım için şeyi tebrik ediyoruz.
Kesinlikle.
Gorilla Softworks'u. WePlay Ventures'ın da önümüzdeki hafta bizi hangi oyun stüdyosuyla şaşırtacağını merakla bekliyoruz. Devam edebiliriz.
Abi devam edelim çünkü Clubhouse sonraki yatırım haberi.
Tam da senin konun Umut'cum.
Tam da benim konum. Abi şimdi baktım.
Bu arada Clubhouse nedir diye hala çok merak eden insan var. O aşağıdaki linke senin geçtiğimiz hafta çok güzel bir şekilde anlattığın şeyi yine koyalım bence.
Tamam, Clubhouse videomuzu koyduk açıkladığımız.
Hı.
Bak ben uygulamaya baktım. Daha şimdi sırf bunu konuşacağız diye 17 saat kullanmışım son bir haftada Clubhouse'u. Bak ben Instagram bunun yarısından daha az kullanmışım, öyle düşünün. Dolayısıyla ben herkes de ki kurucuları da şu an ortalama 5-6 saat olduğunu söylüyor bu insanların vakit geçirdiği zaman.
Umut yakında Clubhouse'a girebilir yani.
İnşallah diyelim.
Haberiniz olsun.
<laughs> Seri B yatırım aldı Clubhouse.
Hı.
Kesinlikle milyar dolar değerlemeyi geçtiği söyleniyor bu arada. Hani şu an hiçbir şey belli değil.
Geçti geçti.
Ne rakam ne değerlemesi. Ama
Onlar da belki şok içindedir. O yüzden söyleyemiyordur. Önce hazmetmeyi bekliyorlardır.
yok, bunlar çok ketum ya finansal konularda açıkçası. Hani öyle çok bir şey anlatmıyorlar. Sadece işte 100 milyon dolar değerlemeyle seri A'yı almışlardı. O da 10 milyon dolar olduğu düşünülüyor ya da açıkladılar, çok hatırlamıyorum.
Hı. Milyar dolar değerleme olmuştur be.
Yine Andreessen Horowitz'ten aldılar. Seri A'yı da oradan almışlardı. Ki bu yani lider onlar. 180 yatırımcısı var seri B'de giren. Totalde 180 yatırımcı olmuş yani. Bununla birlikte ne olacak şimdi? Androidçilerin gözü aydın. Android'lerde yoktu. Android uygulaması gelecek bu yatırımla birlikte. Ama bundan daha önemli bir şey.
Hı.
Kurucuları içerideki içerik üreticilerini çok değerli buluyorlar. Ve herkese öyle alelade bir oda açmayın anında. Siz haftalık bir seri yapın, haftanın bir günü yapacağınız ve bunu mutlaka daha önce sosyal medyanızdan duyurun. İçeride bir ekosistem olsun diyorlar. Ve bu üreticilerin para kazanması için birkaç model getiriyorlar.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi aylık abonelik.
Hı hı.
Bir tanesi bilet, yani odaya biletli giriş. Diğeri ise anında tip, bahşiş, yani anında yardım.
Üç model de çok güzel.
Kesinlikle hani biraz Twitch'ten, biraz Patreon'dan işte böyle alınmış yani olan zaten modeller.
Üç model de çok güzel. Hı hı.
Bu güzel bir şey. Hani zaten Clubhouse'da böyle günlerce ve saatlerce herkes konuşuyor ya, Clubhouse ne olacak? Ben de anlamıyorum neden bu kadar konuşuyorlar. Ama nereye gideceği belli. Yani merakla bekliyoruz. Ben Clubhouse'u çok sevdim. Daha dün Erdem işte yayın yaptık seninle beraber. Bir odamız vardı. 350 küsür kişi vardı. Erhan, Volkan, Hakan'la birlikte.
Evet. Hı hı.
Güzel bir yere gidecek gibi. Böyle bağlayayım.
İnşallah aynen. Yani şu an gerçekten bir dağınıklık olduğu da gerçek ama insanlar da alıştıkça, bu hype geçtikçe daha düzene girecektir gibi düşünüyorum. Çünkü bir hype olduğu çok belli şu an.
Tabii. Böyle de devam eder gibi bence.
Okey. Kötü değil yani. Okey. Aynen. Twitter'ın geçtiğimiz hafta yaptığı satın, geçtiğimiz hafta veya 2 hafta önce yine bir satın alım yapmıştı. Bu hafta da Hollandalı bülten platformu Revue'yu satın aldı. Bu bülten platformunu satın almasıyla birlikte aslında o içerik üretici ve gazetecileri biraz daha kendine bağlamayı hedeflediğini belirtiyor.
Kesinlikle.
Ben de haberi okuduktan sonra gerçekten mantıklı geldi.
Değil mi?
Aynen. Direkt Twitter üzerinden aslında belirli periyotlarla sizi o alanla ilgili takip eden kullanıcılara gönderim yapabileceksiniz. Bu çok güzel bir şey. Çünkü insanları bu tarz şeyler için farklı bir platforma çekmektense zaten halihazırda insanların olduğu platforma bu tarz özellikler eklemek her iki taraf için de tabii daha kolay oluyor. Satın alım yapıldıktan sonra entegrasyon kısmı nasıl olur? Tabii belli olduğunda biz yine buradan duyuruyor oluruz.
Aynen. Bir de işte bu haftalık bültenlerin, e-posta bültenlerinin hakikaten trendi, yani yükseliş trendinde olduğunu görüyoruz. Twitter'da buradan faydalanmak istiyordur. Çünkü bülten kullanıcıların, oradaki üreticilerin birçoğu akademisyen, gazeteci gibi, yani atıyorum Bloomberg'de çalışıyor. Ayrılıyor oradan, kendi haftalık bülteni oluşturuyor abonelik ve 3000 abonesi var ve çok daha fazla para kazanıyor.
Yani ayrılmasına gerek bile olmayabilir bu arada.
Ama çok daha fazla para kazandığı için ayrılıyor.
Çok da evet.
Ya böyle bir pazarda oluştuğu için Twitter buradan kesinlikle payını almak istiyor ki çok da yakışır. Çünkü Twitter'da bir haber kaynağı konumunda.
Önce bir temsilci atasın şu ülkeye ya.
Ne?
Temsilci atasın önce bir.
Atamadım hala. Ben
Reklam verilemiyor Twitter'a hala.
hadi bakalım hayırlısı kendileri hakkında. Son haberimize geliyoruz. Bu bizim için oldukça önemli bir haber.
<gasps> Evet.
Yani Türkiye için.
As bayrakları as haberi.
Bizden dediğim Türkiye. Getir Londra'da resmen hizmete başladı. Zaten söylüyorduk geçen hafta 128 milyon dolar yatırım aldığında. Hani global açılacak ama tam nereye? Kuzey Avrupa'ymış.
Ve isminin ne olacağını da bilmiyorduk. Orijinal ismiyle açıldı.
Getir. Aynen. Getir ismiyle gitmesi de yani güzel bir şey, gurur verici bir şey günün sonunda.
Buradan da Dene Bunu'ya bir seslenelim. Dene Bunu olarak açılabilirsiniz Dene Bunu İngiltere'ye. <laughs>
Bu arada bu çarşamba günü Caps Lock Podcast'in konuğu Duygu olacak. Denebunu'nun kurucu ortağı ve CEO'su.
Duygu Akbudak, aynen.
Dolayısıyla çok güzel sohbetti.
Çok keyifli bir sohbet oldu.
Yani buradan haberiniz olsun. Neden Denebunu'ya top attı Erdem? Oradan da haberiniz olsun istedim. Konuya dönelim.
Onlar da çok büyük bir yeni yatırım almıştı. O yüzden hemen hızlıca podcast çektik.
Evet.
Bunu da söyleyeyim.
İngiltere'ye açıldı, Londra'ya. Çok çok güzel bir haber. Umarım ki böyle güzel de devam etsin açılımı. Burada çok küçük bir ekleme yapmak istiyorum.
Ve evet, lütfen yap.
Şimdi fotoğrafa baktığımızda bir elektrikli moped görüyoruz. Yani elektrikli motosiklet görüyoruz. Biz de tabii ki merak edip Caps Lock hesabından hemen tweet'in aşağısına bir yanıt tweet'i gönderdik. Dedik ki hani bu bütün filo elektrikli mi? Eğer öyleyse Türkiye'de var mı? Yoksa ne zaman gelecek? Nazım Bey'i de etiketledik. Orada mentionladık. Haber, yani bize cevap gelmedi şu ana kadar. Merak ediyoruz. Buradan da belirtelim.
Aynen.
Sorumuza cevap verirlerse ne ala. Hoşumuza gider. Yeniden çok çok tebrik ederiz.
Aynen, tebrik ederiz. Dün abi, dün yo hangi gün? Perşembe günü benim evin önünden şöyle bir kamyon Getir scooter'ı geçti ve <laughs> aynen direkt video çektim.
Gerçekten mi? <laughs>
<laughs> Hemen yatırımı harcamışlar abi. Yakalandılar. Ama elektrikli değil bunlar. Benzinli scooterlar.
Normal miydi? Peki.
Bir kamyon scooter. İlk defa gördüm.
Güzelmiş. Tabii çeşitli, neyse uzatmayacağım. Goy goy yapacaktım da Goy Goy Clubhouse'da artık.
Ben başta yaptığım hatırlatmaları tekrar yapmak istiyorum. Bizi Instagram'dan takip etmeniz gerçekten çok önemli. Aynı zamanda hem Instagram profilimizde hem YouTube'un altındaki linklerde Patreon sayfamıza bakıp orada kendinize uygun bir paket bulursanız abone olmanızı çok isteriz. Derken oradaki patronlarımızı da Umut saysın.
Hemen destekçilerimizi sayıyorum. İkinci ve üçüncü kademe isimleri burada isimlerini zikrediyoruz.
Hı hı.
Haberiniz olsun. Mücahit Köse, Oplog. Oplog bir girişim. <laughs> Haberiniz olsun. O ona 300 IQ girişimlerden.
Aynen.
Görkem Balcı, Serkan Kocaman, Yahya İkinci, Ercan Pilcioğlu, 45.com.tr, Eytan Nahmiyas, Nurseven Can, Sonat Kaymaz, Koray Bahar, Aren Ünal, Mustafa Namoğlu, Özgü Öz ve Yusuf Yıldız.
Hı hı.
Çok teşekkür ederiz.
Allah Allah.
İyi ki varsınız.
Hı hı.
100 dolar eşiğini geçtik bu ay. O yüzden inanılmaz kıymetlisiniz bizler için.
Hı hı.
Lütfen desteklemeye devam edin.
Aynen. Dolar da düştü bu ara. O yüzden
<laughs> O zaman sonraki hafta görüşürüz.
daha fazla destek <laughs> ihtiyacımız var.
Umarız keyifli bir haftanın derlemesi olmuştur sizler için. Biz güzel.
Ya rakamsal ve istatistik olarak çok keyifli bir hafta gözüküyor gerçekten. Umarız sizin hissiyatınız da öyledir. Önümüzdeki hafta bunun üzerine çıkıp çok daha güzel haberlere ulaştırmak dileğiyle diyelim.
Görüşmek üzere.